Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün bir paket açılımı yapacağız. Bu paket açılımımızda Roborock yeni bir akıllı süpürge. Yakın zamanda iRobot için bir hatırlarsanız inceleme, 10 yıllık bir iRobot'un incelemesini yapmıştık. O zaman da söylemiştim, bir ürün bakıyorum mop olan, alırsam paket açılımında sizle paylaşacağım diye. Evet, o ürünü aldım. Şu anda da paket açılımını yapıyoruz. Paket açılımını bugün yapacağız. Bu paket açılımından sonra içindekiler neler çıkacak, neler var onlara bakacağız. Teferruatlı incelemesini de en yakın zamanda kendim bir öğrenip sizlerle de öğrendiklerimi paylaşıyor olacağım. Şimdilik yavaş yavaş paketimizi açalım, bakalım içinden ne çıkacak. Kargoyla geldi. Ürünü uygun fiyata buldum. Oradan bir alışveriş sitesinden aldım. İki kutuyla yollamışlar. Ürün iki tane kutunun içinde. Birincisi bir koruma maksatlı bir kutu. Diğeri kendi orijinal kutusu. Şimdi şöyle açalım kutumuzu. Evet, diğer kutumuzu şöyle kenara atıyoruz. Ve ürünümüz açıldı. Ürünümüz böyle bir kutunun içinde. Şimdi kapağını. Üzerinde bir sürü özellikleri yazıyor. Bildiğiniz gibi her pakette, kutuda olduğu gibi bunda da ürünü anlatan resimler ve aldığı ödüller sanırım bunlar. Şu anda bilmiyorum. Bunları da inceleyip neler olduğunu size paylaşıyor olacağım. Evet, açıyoruz. Açtığımızda sağ taraftan şöyle gidersek bir kablo, universal kablo çıkıyor. Şarj ünitesi için büyük ihtimalle. Onu şöyle kenara koyduk. Böyle bir tane parça var. Bu altına konuyor. Şarjda durduğu yerin altına konuyor. Çünkü mop olduğu için ıslak oluyor. Yerler laminat kaplıysa, laminatın üstünde durursa laminata zarar vermesi olur, damlatır, su kontrollü ama damlatır, herhangi bir şey olur diye böyle bir plastik aparat yapmışlar. Bunu onun altına koyuyorsunuz. Temizlik bittikten sonra bunun üstüne çıkıyor. Bunun üstünde şarja bağlanıyor.
Evet, belgelerimiz malum her zaman olduğu gibi ne yazık ki gene sanırım Türkçesi yok. Evet. Burada telefonla kontrol edilişini falan anlatıyor. Yok yani. Bakıyorum şöyle hızlıca. Tabii ürünü araştırırken ben de videolara bakmıştım. O videolarda da ürünle ilgili İngilizce, Türkçe katalog olmadığı söylenmişti zaten. Kataloglarımızı da yana koyduk. Şu parçamızı çıkarttık, kenara attık. Ve mopumuzun paspas kısmı, yani mop kısmı ürünümüzün şöyle bir paspası var. Bu genelde internette, şimdi siz de büyük ihtimalle öyle göreceksiniz bunu. Bu göründüğü gibi bir fiber bez değil. Yani bu piyasadan satılan fiber bezler gibi değil. Yani kabarık değil üstü. Daha bez gibi, düz bez gibi. Fiber bezler gibi bir kabarık değil üstü. Bu parça sökülerekten yıkanıyor ve değiştirilebiliyor yenisiyle. Bu da altına takıldığı aparatı. Bunların hepsini kullanımında göstereceğim. Belki şimdi de göstereceğim. Evet, şu parçayı aldığımızda Roborock S5 Max karşımızda. İlk önce şunu çıkartalım. Malum cihazımızın şarj ünitesi. Yalnız gerçekten malzeme, şu anda elimde tuttuğum malzeme de diğer deminki şu malzeme, yani altta duracak çıkarttığımız şu malzeme, yani şu ana kadar elime aldığım bütün malzemeler gerçekten çok kaliteli. Böyle dandik bir plastik değil yani. Gayet kaliteli bir plastik. Güzelliği adaptörü yok, o süpermiş. Direkt 220 adaptör olmaması mükemmel bir şey. Geçen iRobot'ta da bahsetmiştim yere sabitlediğimi. Bunda da sabitlemek için bir bant koymuşlar. Sabitlenmesi daha iyi olacağını düşünüyor onlar da. Bu da şarj ünitemiz. Ve içinde başka bir şey yok. Bunu şöyle kenara alıyorum.
Karşınızda Xiaomi'nin Roborock modelinin S5 Max hem süpürge hem mop özelliği olan bir ürün. Evet. Şimdi şöyle koyacak olursak. Kutumuzdan ne çıktı? Kutu açılımı yapıyoruz ya. Kutumuzdan cihazımız çıktı. Paspas yaptığı mopun aparatı çıktı. Bir tane altına konması için plastiğimiz çıktı. Bir şarj ünitemiz çıktı. Bir bunun fişi ve kitapçıkları. Yani içinden yedekleri falan yok. Bilginiz olsun. Sadece bir ürün seti veriyorlar, o kadar. Ürünümüz karşımızda. Şöyle kabaca önce yaptığım araştırmalara dayanaktan bu üstteki kısım lazer tarama kısmı. Bu içindeki, şuradan şöyle yan çevirirsem göreceksiniz, turuncu bir kısım var. Bunun içinde lazer algılayan ve yayınlayan sistem var. Bu hızla dönüyor ve bulunduğu odanın komple sistemin haritasını çıkartıyor. Hani anlatmıştık ya, işte benimkinde harita yoktu, harita çıkartma özelliği yoktu. İşte harita yapamıyordu, yapamadığı için her yere vuraraktı, işte başka yerlere gidemiyordu. Hatırlarsanız kuleler vardı, kuleleri işte pili yetmiyordu, şuydu. Bunlar hiçbiri yok. Bunda hepsi telefonunuza bir uygulama yüklüyorsunuz. O uygulama üzerinden nereye girmesi gerektiğini, nereye girmemesi gerektiğini, nereye paspaslaması gerektiğini, nereye paspaslamaması gerektiğini bütün hepsini telefondan yapıyorsunuz. Buradaki kapağı kaldırdığımızda şöyle size doğru döndüreyim. Bir tane temizlik aparatımız var. Bu aparat, burası fırça kısmı, temizlik yapmak için şöyle yaklaştırayım. Şurada gördüğünüz gibi bir bıçak var. Bu bıçak ne? İşte şeyin fırçanın arasında kalan saçları böyle keserek, hani yan keskiyle kesiyorum diye yazmıştım geçen incelemede. Bunda yan keski kullanmamak için, bununla kesmek için böyle bir aparat yapmışlar. Bununla kesiyorsunuz. Aynı zamanda tam şurada bir delik var. Şurada gördüğünüz gibi bu delik, bu led lamba siyah olan gördüğünüz görünüyor mu bilmiyorum şu anda orada. Yanında da bir tane reset tuşu var. Çok küçük bir şey olduğu için bu ince sivri aparatın ucuyla ona basarak da reset atabiliyorsunuz. Reset atmak için bir prosedürü var. Yani direkt buna basınca reset atmıyor. Basılı tutuyorsunuz açma tuşuna. Ondan sonra reset atıyor. Onun dışında bunun başka bir özelliği yok. Bildiğimiz bir aparat.
Yerine takalım. Taktık. Evet, bu çöp toplama haznemiz, filtremiz. Hazne iRobot'tan çok büyük değil. iRobot'tan hatta küçük de diyebileceğim kadar, yani çok böyle farklı değil büyüklük olarak. Kullanılan malzemeler gerçekten çok güzel malzeme. Hepsi gayet güzel. Nasıl çalışıyor dersek işte orada hava üflüyor. Aşağıdan gelen pislikle birlikte havayı üflüyor. Buradaki arkadaki filtreden geçerekten arkadan atılıyor. Burası toplama haznesi. Toplama haznesi şöyle açıyoruz. Aynı zamanda bu filtrede belli bir sürelerde değişmesi gerekiyor. Bunu da cihaz kendi uyarıyormuş sistemde, telefonunuza yüklediğiniz uygulama üzerinden ne kadar zamanda bir değiştirmeniz gerektiğini, bunun ve altındaki fırçanın hepsini size anlatıyor. Evet, yerine takıyoruz bunu. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Fazla bir diğer iRobot gibi üzerinde çok fazla tuş yok. Sadece bir tuş var. Bir tanesi çalıştırma tuşu, diğeri de doka gitmesi için, yani şarj ünitesine gitmesi için basılıyor. Onun dışında herhangi başka bir şey. Gene önde bir hareketli dokunduğunda geri dönmesini sağlayan sistemimiz var. Şimdi şöyle altını çevirelim bakalım iRobot'tan farklı ne? Evet, altını çevirdiğimizde işte gene öndeki kirleri algılayan bizde iRobot'ta öyleydi. Bunda ne aynı değil tabii mantık. Tamamen bu bilgisayarlaşmış artık. Ön sensörler yere düşmemesi için masanın üstünde çalıştırdığınızda. Tekerlekler yapı olarak aynı. Gene yaylı tekerlekler var. Fırça değişmiş. Fırça bu Roborock'ların da eski modellerinde iRobot'ta olduğu gibi fırçaydı. Bunda artık böyle plastik bir şey koymuşlar. Bu daha uzun ömürlü ve 5 uçlu bir fırça. Diğeri 3 uçluydu. Kenardaki pislikleri çıkartması bunun daha kolay ve işte tüy olması, kıllı olmadığı için de daha uzun ömürlü olduğunu düşünmüşler sanırım. Evet, burada şimdi fırça kısmımız. Fırçaya ulaşmak için şunu açıyoruz. Ve fırça elimizde. Çok yumuşak, yani inanılmaz kadife gibi bir fırça sistemi yapılmış. Gerçekten kadife gibi, yani böyle hani abartmak için söylemiyorum ama gerçekten kadife gibi. Yani hiçbir elektrik süpürgesinde hani Dyson modellerini falan kullanmadım. Onun da bir sert zemin aparatı var. Ona da kadife gibi deniyor ama bu gerçekten kadife gibi çok güzel bir kıl sistemi var fırçada. Malum bu halıları dövmek için plastik parça.
Bunlar kenarlardan aynı iRobot'ta olduğu gibi kilit sistemi var. Kilit sistemini çevirdiğinizde kilit sistemi büyük ihtimalle açılıyor ve bu aparat çıkıyor. Aynen öyle oluyor. Bu da çıkması tabii nasıl bir avantaj? Dibine kıl tüy toplandığında söküp temizlemesi daha kolay olması nedeniyle bunların çıkması gerekiyor. Şimdi bunlarda bir de ayrıca bir internette çok seyrettim. Seyrettiklerimde şöyle bir şey vardı. <clears throat> Kılları buraya sarmadığı, direkt hazneye attığına dair. Onun da testini yapmaya çalışacağım. Biraz saç bulup yere atıp onları da denemeyi planlıyorum. Burada küçük, gene şurada gördüğünüz küçük fırçalar var. Bunlar da tam o hazneye, şunlara, fırçanın başlarına gelen pisliği temizlemek için, oraya herhangi bir şeyin toplanmasını engellemek için yapılmış. Evet, şimdi şu su haznemiz, bu da sökelim. Bu da su haznesi. Bu su haznesi şuradaki alandan dolduruyorsunuz içini. Bir yerinde maksimum yazan bir yer var mı? Yoksa full mü dolduruyor? Evet, yani herhangi bir yerinde bu kadar doldur diye bir uyarı yok. Büyük ihtimalle kataloğunda, kitapçığında yazıyordur. Oradan bakacağız. Buradan dolduruyorsunuz. Sisteme oturduğunda sistem suyu nereden alıyor? Ha, şurada, evet. Şuradaki delikten alıyor. Ve burada bir hortum aracılığıyla alıyor. Bakın şurada içinde bir hortum var. Görünüyor. Hortum aracılığıyla alıyor. Bunun nedeni de şu. Yani cihaz ters durduğunda şöyle duruyor. Dolayısıyla bu böyle durduğunda, yani şöyle takıldığında bu delik üstte kalıyor. Yani makine durduğunda. Dolayısıyla bunun içindeki su akıp işte buna ihtiyaç olmuyor o zaman. Yani buradan aşağı akmıyor. Diğer moplarda altta delik olduğu için, cihazda yük durduğu için yer çekiminden dolayı mecburen tanktaki su damlama yapabiliyordu. Bunlar da onu engellemek için tamamen motor kontrollü ve ne kadar su kullanmak istiyorsanız o kadar onu kontrol etmenize yarayan bir sistemle yapmışlar. Bunu böyle ittiğinizde çıt oturuyor. Sonra bunu da getirip işte burada yuvaları var. Şöyle yuvasını koyup bunu da ittiğinizde bu da oturuyor ve aynı zamanda süpürüp arkasından da paspas yapabiliyor. Kenarlarında tetikleri var. Basıp bunu çıkartıyorsunuz. Bunu takmazsanız cihazımız aynı iRobot'taki olduğu gibi süpürge. Bunu takarsanız hem süpürge hem de paspas yapmış oluyor. Tabii şimdi neden böyle bir şey? İşte neden hem paspas yapıyor, bu kadar paspasını iyi yapıyor mu falan. Bunu tartışmayacağım. Yani kesin emin değilim, bilmiyorum ama şöyle düşünüyorum. Şimdi evi her gün paspas yaptığında Evdeki toz daha da temizlenmesi kolay olacak. Yani düşünün şimdi siz bir haftada bir paspas yaparsanız o paspas yaptığınızda daha doğrusu tabii ki kir çıkabilir. Ama her gün paspas yapıldığında bununla da olsa tozları aldığında toz birikmeyeceği için daha temiz bir zemin yaratacaktır. Yaklaşık 3 saat çalışıyor. Yaklaşık derken yani kataloglarında, kitapçıklarında öyle diyor. 3 saat çalışıyor. 3 saat sonra şarja gidiyor. Şarjı bittikten sonra çalışmaya devam ediyor. Ancak siz telefonda inen uygulamayı da sizlerle paylaşacağım. Telefonda inen uygulamayla kullandığınız zaman ürünü hangi saat, neresi olsun, gece şuraya git, gündüz buraya git, şu saatte oraya yap, bu saatte buraya yap gibi istekleriniz doğrultusunda hareket ettirebiliyorsunuz bu cihazı. Ondan dolayı da öyle bir avantajı var. Düğmemize basarak da ilk sesi duyalım ve devamını bir dahaki videoya. Yanıp sönüyor ancak herhangi bir tepki yok. Evet, açıldı. Herhalde buna bastığımda da temizliğe başlayacaktır. Basılı tutuyoruz.
Starting to clean.
Evet. Şu anda dönerekten ilk hareketi yaparaktan ilk önce evi şeklini tarıyor. Önüne çıkabilecek haritasını çıkartıyor daha doğrusu evin. Bütün karelere bakaraktan. Evet. Şimdilik
Pause.
bu kadar. Yani cihaz çalıştırdık. Nasıl çalıştığı, telefonla uyumu, Siri ile nasıl çalıştırdığımı bunların hepsini de gelecek videoda göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Copilotihsan. Hoşça kalın.